Günümüz çağında internet erişimi olan herkes sosyal medyayı kullanıyor. Kullanmasa bile çoğu özelliğinden haberdardır. Öyle ki dünyadaki en uç iki noktayı bile anlık olarak bağdaştırabilmesi herkesin elinde bir telefon, evinde bir bilgisayar olmasını sağladı. Bu da sosyal medyayı artık öyle bir hale getirdi ki herkes her anlamda ve her yerde bir şekilde dahil oluyor. İnsanların bu hizmeti alması adeta bir tüketim bağımlılığı olsa da bu hizmet tek yönlü yapılmıyor. Tüketilecek her içeriğin var olması için önce biri veya birileri tarafından üretilmesi gerekiyor. Bu tür içerik üreten insanlar izleyiciye önemsiz biri gibi gelebilir. Ancak gününüzün 30 dakikasını bile geçirdiğiniz birinin hayatınızı ne kadar değiştirebileceğini, etkileyebileceğini tahmin edemezsiniz. Öyle ki özellikle küçük yaşlı izleyiciler izlediği kişiyi gözünde kahramanlaştırabilir, putlaştırıyor olabilir ve onun gibi olmak isteyebilir. Bu noktada da içerik üreticisinin alması gereken bir sorumluluk var. Kitleme karşı nasıl görünmeliyim? Örnek alınabilecek biri miyim? Ya da izleyicilerime nasıl yaklaşmalıyım? Her içerik üreticisinin kendisine sorması gereken bazı sorular. Bir çocuğun izlediği ve örnek aldığı bir içerik üreticisinin yaptığı ve yapacağı şeyleri çocuğun doğru kabul edebileceği ve benimseyebileceği korkunç olsa da gerçek. Peki sosyal medyada ne kadar neşeli olsalar da kameranın arkasında da gerçekten öyle miler? İdolize alabileceğiniz bu insanların belki de birilerinin canını almış olma ihtimalleri? Bu video tamamen eğitim amaçlıdır. Videoda anlatılan hiçbir türlü nefret, şiddet eğilimi yüceltilmemektedir. İnsanın öldüğü hiçbir dava hiçbir zaman haklı değildir ve olmayacaktır. Şiddet yetersiz kimsenin son barınağıdır. Isaac Asimov. Selamlar. İzleyeceğiniz bu video kanalımda açık ara en uğraştığım ve beni en çok yoran videom oldu. Videonun uzunluğundan da zaten bunu anlayabilirsiniz. Videoya bırakabileceğiniz basit bir beğeni ve abone olmanız beni düşündüğünüzden çok daha fazla mutlu ediyor. Ayrıca açıklamadaki bağlantıdan Discord sunucuma ulaşabilir. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi belirten bir yorum bırakırsanız da çok sevinirim. İyi seyirler. 7 Kasım 2007 tarihinde Finlandiya'nın Jokela Lisesi'nde silah sesleri duyuldu. Saat 11.40'da okulun içeri yarı otomatik bir tüfekle giren ve masum insanları vuran kişi okulun çok siyasi öğrencisi Pekka-Eric Auvinen'di. 11.44'te öncelikle okul müdürü Helena Kalmi'yi öğrencilerin önünde 7 kere ateşleyerek, sonrasında ise yaraladığı öğrencilerle ilgilenen hemşire Sirkka Anneli Karakka'yı öldürdü. Okuldaki bütün kapılara vurarak içeri girdi ve bir devrim yarattığını bağırmaya başladı. Öğrencileri tehdit ediyor, zorla okul mülküne zarar verdirmeye çalışıyordu. 11.55'te okula önce polis vardı. 12.30'da ise 100'e yakın polis memuru Finlandiya ordusuna bağlı özel bir tim okulu çevrelemişti. Erik'le uzlaşmaya çalışsalar da Erik cevap olarak sadece polisleri silahıyla ateş etti. Neyse ki hiçbir polis yaralanmadı. Saldırıdan 40 dakika sonra okulun erkekler tuvaletinde Erik kendi kafasını ateş ederek intihar etti. Polisler onu bulduğunda ise canlıydı fakat şuursuzdu. Kendisi Helsinki Hastanesi'ne kaldırıldı ancak hastanede hayatını kaybetti. Erik 8 kişi öldürmüş, 12 kişiyi de yaralamıştı. Peki bunları yapmaktaki motivasyonu, hedefi ve sebebi neydi?
Eric daha çok küçük yaşlarda kendisine çok radikal bir siyasi profil belirlemişti. Kendisini anti-human humanist, antisosyal darwinist olarak tanımlayan biriydi. Öğretmenlerinin sonradan verdiği demeçlerde kendisinin hem aşırı sağ hem de aşırı sol hareketlerden çok fazla etkilendiğini, arkadaşlarıyla aralarında Columbine katliamı gibi eylemleri övdüğünü belirtti. Bunlara ek olarak Eric bir antidepresan bağımlısıydı. Manifestosunu YouTube'da Stormgeist 98 ve Natural Selector 98 isimli hesaplarıyla zaman zaman bölümleriyle anlatıyordu. İkinci kanalın adı ise doğal seçilimden geliyor. Ürettiği içerik ise tabiri caizse korkunç. Kendisi içeriklerinde demokrasinin onu kandıramadığını, doğal bir seçilimin gereksinimi ve okulundaki insanları ne kadar öldürmek istediğinden bahsediyordu. Manifestosundan bir söz, katliamından 15 sene sonra bile motivasyonunu anlatır derecede. Amaçlarım için savaşmaya ve ölmeye hazırım. Ben bir doğal seçilimci olarak uyumsuz gördüklerimi, insan ırkının rezillikleri ve doğal seçilimin hatalarını bertaraf edeceğim. İşin üzücü kısmı ise katliamdan sadece birkaç ay önce ünlü kişilik TJ Kirk, içinde Eric'in kanallarının olduğu bir listeyi paylaşıp yetkililer tarafından araştırmalarını talep etti. Ancak belki de o dönemde sosyal medya bugünkü kadar ciddiye alınmadığındandır, hiçbir şey yapılmadı. Her ne kadar Eric aslında bir içerik üreticisi olmayıp sadece manifestosunu yayınlamak için sosyal medyayı kullansa da bu durum Trey Eric Sesler için geçerli değildi. 3 Ağustos 1989 tarihinde dünyaya gelen Trey, Mr. Anime lakabıyla tanınacak, YouTube tarihinde kanlı bir iz bırakacaktı. Ailesiyle birlikte kalan Trey, liseden mezun olur olmaz üniversiteden kabul almadığı için düzenli bir iş aramaya başladı. Ne yazık ki herhangi bir iş bulamadı. 5. sınıf öğretmeni olan babasıyla önemsiz sebeplerden bile sık sık kavga etmeye başladı. Trey bu gereksiz kavgaları önlemek için artık evden taşınması gerektiğini biliyordu. Kısa bir süre sonra Trey, Mr. Anime adında anime incelemeleri yapacağı bir kanal oluşturdu. Daha sonrasında bu kanalın adını Landscape Productions olarak değiştirdi. Trey, anime ve silahlara karşı tuhaf bir saplantı geliştirmişti ve bu saplantı zaman içinde daha da arttı. Durumu endişe verici olmaktan başka bir şey değildi çünkü bunlar ailesinin görmezden geldiği bazı tehlike işaretleriydi. Çok geçmeden bu tehlike işaretleri korkunç olaylara dönüştü. Trey anime yaparken silah tuttuğu videolar yayınlamaya başladı. Trey son videosunu Mr. Anime bir şeyler planlıyor başlığıyla yayınladı. Polis soruşturmasına göre Trey'in seri katiller ve toplu katliamcılar hakkında bir detaylı bir araştırma yapmaya başladığı düşünülüyor. 20 Mart 2012 ise Sesler ailesi için korkunç bir gün olacaktı. Trey, Waller Times gazete şirketinde çalışan annesi Rhonda Weiss Sesler'dan kendisine garajda yardım etmesini istedi. Rhonda garaja girdiğinde Trey arkasından silahını annesine doğrulttu ve dört el ateş etti. Trey'in abisi Mark Allen Sesler sesleri duyunca garaja doğru geldi ve neler olduğunu görmek isterken Trey tarafından vuruldu ancak olay yerinde ölmedi. Can havliyle kaçıp lavaboya saklandı. Ancak Trey kapıyı kırıp içeride saklanan abisini de öldürdü. Bu katliam yaşanırken Trey'in babası Lawton Ray Sesler Jr. odasında uyuyordu. Trey yanına geldi ve uyuyan babasına bir kere ateş ederek onu da öldürdü. Evi terk etmeden önce evin duvarlarına ve kapılarına "Ailemi çok seviyorum, kendimi asla affetmeyeceğim. Bunu neden yaptığımı bilmiyorum" yazdığı mesajlar bıraktı. Evden 100'e yakın mermi ve High Point 995 model bir tüfek alıp evden ayrıldı. Önce rotasını mezun olduğu Waller Lisesi'ne çevirdi. Ancak otoparkta biraz bekledikten sonra oradan ayrılıp arkadaşının evine gitti. Bu sırada Sesler ailesinin başına gelen korkunç faciayı öğrenen komşular polisi aramakta gecikmedi. Waller polisi Trey'i aramaya başladı ve akşamında onu arkadaşının evinde buldular.
Soruşturma başlar başlamaz Trey tüm planını itiraf etti. Polis ailesini öldürdüğünü çünkü yapacaklarının ailesini utandıracağını söyledi. Sorgulamanın devamında polis Trey'in 99'daki okul katliamına takıntılı olduğunu ve bir lise arkadaşıyla birlikte benzer bir toplu katliam yapmayı planladığını öğrendi. Trey seri katiller hakkında bilgilenmek ve araştırmanın onu çok kötü etkilediğini, hatta belki de bu yaptıklarını ittiğini de söyledi. Polis Trey'in yaptıklarının arkasındaki gerçek motivasyonunu asla öğrenemedi. Trey nihayet Waller mahkemesine çıkarıldı ve yargıç onu 3 kişiyi öldürmek suçundan ömür boyu hapse attı. Şimdi ise tarihlerimizi daha yakına çeviriyoruz. 2021 kadar yakına. Bu videoda anlattıklarım arasında belki de en tanınır kişi Jake Davison. Jake annesi Maxine ile Birleşik Krallığın Plymouth kentinde yaşayan 22 yaşındaki bir adamdı. Çocukluğundan beri uyuma sorunları yaşayan biriydi. Hem otizm hem de dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu teşhisi konulduktan sonra özel ihtiyaçları olan çocuklar için Mount Tamar Okulu'na kaydolmuştu. Jake'in ortaokul yıllarında onu inceleyen bir rehberlik öğretmeni Jake'in silahlara karşı olağanüstü bir sevgisi olduğunu ve silahlarla içli dışlı olmak istediğini fark etti. Bu konu üzerinde fazla düşünmedi ve Jake'e Kara Harp Okulu'na katılmasını tavsiye etti. Ancak 2016 yılının Kasım ayında bu rehberlik öğretmeni Jake'in endişeli annesi Maxine'den bir telefon aldı. Telefonda Maxine oğlunun çok yalnız olduğunu ve silahlara artık takıntılı hale geldiğini söyledi. Bu öğretmen bir kez daha Jake ile bir araya gelip kariyer planlamasını ve hayatının hangi yönde ilerlemesini istediğini sordu. Jake asıl tutkusunun silahlar olduğunu ve bir silah dükkanında çalışmak istediğini söyleyerek cevap verdi. Artık endişelenmeye başlayan rehberlik öğretmeni bu konuyu müdürüne iletti ve Jake'in bir terapi kursuna yönlendirilmesini istedi ancak bu hiçbir zaman gerçekleşmedi. Jake okulu bitirdikten sonra vinç operatörü çırağı olarak bir iş buldu. Ancak boş zamanlarında dışarı çıkıp sosyalleşen akranlarının aksine Jake kendini yatak odasına kapatır ve Profesör Waffle kullanıcı adıyla YouTube videoları hazırlardı. İsmi masum görünse de Jake'in ürettiği içeriği masum demek doğru olmazdı. Bunlar nefret ve kin dolu incel kültürüne ve berbat haldeki psikolojik durumuna göndermelerdi. Incel kelimesi karşı cinsel iletişim kuramayan, kadınları sadece cinsel obje olarak gören, kadınlardan nefret eden, özgüvensiz, genellikle ailesiyle yaşayan, asosyal kişilik bozukluğuna sahip ve genellikle erkek olan insanları internette takılan bir lakap. Jake düşmanlığını ve kızgınlığını paylaşmak için Reddit'e yöneldi. Hem kadın düşmanı hem de homofobik görüşlerini ifade etti. Giderek kötüleşen akıl sağlığı için kendisini tedavi görmeye ikna etmek için defalarca girişimde bulunan annesini de hedef aldı. Kendisi Reddit üzerinde insanlar anneleri hakkında ne düşünüyor paylaşımına anneme dayanamıyorum yorumunu bıraktı. Jake'in YouTube üzerinde yaptığı videolar gençlik ve ergenliğinde aşkı kaçırdığını söylediği ve Chad dediği cinsel olarak aktif erkekler üzerineydi. Kendisi 16 yaşlarında yaşayamadığı duyguları telafi etmek için uyuşturucu dahi kullanmayı düşündüğünü söyledi. Kendisi çalıştığı ortamın erkek yoğunluklu olmasından çok şikayetçi biriydi. Jake, çok sosyal değilim ve doğal olarak bu yüzden de oldukça asosyalim. Bu yüzden kızlarla tanışabileceğimi bildiğim büyük sosyal çevrelerim yok.
2016 yılında Jake Davis'in belgelenmiş ilk fiziksel saldırısı yaşandı. Bir adama ve hamile kız arkadaşına sebepsiz yere saldırdığı için polise ihbar edildi. Jake polisten bir uyarı almış ancak karşı taraf şikayetçi olmadığından hakkında dava açılmadı. Jake'in çifti kıskançlık ve sevgi dolu bir ilişkiye sahip olamamanın verdiği kızgınlık ve kıskançlıkla saldırdığına inanılıyor. Otizm ve Asperger sendromu olmasına rağmen Jake 2017'de bir silah sahibi olmak için ruhsat başvurusunda bulundu. Babası Mark polise Jake'in aklının başında olmadığını ve bir silah sahibi olmaması gerektiğini söylemesine rağmen Jake 2018'de istediği silah ruhsatını aldı. Jake'in hayatından arkadaşlarının, kız arkadaşının ya da bir destek ağının olmamasından dolayı giderek daha fazla hayal kırıklığına uğradığı açıkça görülüyordu. Çevrim içi içeriği daha sık hale geldi ve ana konu 22 yaşında olması ve hala bir cinsel partneri olmamasıydı. 2020 yılında kızların gözünde daha çekici olabilmek için umutsuz bir çabaya giren Jake, halter ve vücut geliştirme sporları ile ilgilenmeye başladı. Aynı dönem komşularından biri Maxine, Jake'i steroid kullanırken gördüğünü söyledi. Jake protein bazlı diyetini ek olarak günde 12 ila 15 enerji içeceği de tüketiyordu. Tüm bu yaşadıkları ve acınası hayat üzerine 11 Ağustos 2021'de yaşanan bir olay, Jake'in her şeyin sonunu getirmesine neden olacaktı. Jake'in Reddit hesabı 11 Ağustos günü site üzerinden yasaklandı. Sebebi ise Jake'in burada anlatmayacağım şekilde 16 yaşındaki bir kızı uzun süredir sözlü şekilde taciz etmesiydi. Buna çok öfkelenen Jake 12 Ağustos 2021 günü annesiyle tartıştı ve olay kısa sürede fiziksel bir kavgaya döndü. Korkan ve birilerine haber vermesi gerektiğini düşünen Maxine kız kardeşini aradı. O da polisi arayıp durumdan haberdar etti. Sadece dakikalar sonra Jake elinde ruhsatlı tüfeğiyle odasından çıktı ve annesini öldürdü. Daha sonrasında evden ayrıldı ve sokakta gördüğü ilk kişi olan 43 yaşındaki Lee Martin ve 3 yaşındaki kızı Sophie'ye elinde oyuncak bir ayıcık varken dahi silahını doğrultup ateş etti. Daha sonrasında ise komşusu ve ismini anonim tutan 53 yaşındaki bir kadını ve 33 yaşındaki oğlunu yaraladı. Oradan ayrıldığında bir parkta gördüğü 59 yaşındaki Stephen Washington adındaki iki köpeğini gezdiren bir adamı öldürdü. Oradan da ayrılıp yürümeye devam etti. 66 yaşındaki Catherine Shepherd'ı yaraladı. Sonrasında Catherine hastanede hayatını kan kaybından kaybetti. Oradan geçen sıradan birine ise endişelenecek bir şey yok, yoluna bak ahbap diyerek cevap verdi. Saat 6:23'te ise sokağın ortasında kendi canına kıydı. Jake'in şehirde yaşattığı bu trajedinin mağdurlarının anılması için 13 Ağustos günü bir anıt yapıldı. Bu olay ülkede o denli ses getirdi ki bazı politikacılar İngiltere'nin silah reformuna gitmesi gerektiğini söyledi. 2022 Şubat'ta Jake'in babası Mark BBC'ye bir röportaj verdi ve oğlunun eylemlerinden dolayı üzgün olduğunu ve utanç duyduğunu söyledi.
Seemed to me that sometimes that he didn't really have the concept of consequences for action.